Telefondan daha rahat. Ya elimin altında şimdi.
Ha, iki saat laptopu açayım.
Şimdi iki saat laptopu açmak varken he, Windows iki saatte açılsın.
Windows iki saatte açılsın. Ha, açıldı.
Bırak şey bırak Linux bile yani bir beş dakika sürüyor yani açılması.
yirmi dakika kendine gelsin. Sürmez lan.
Sürüyor lan sürüyor.
Ha, sen gerçi şey kullanıyorsun.
Neyse şifresi şifresini gir, bilmem ne gir, laptopu aç, şarjını tak, şarjını kontrol et derken zaten ne gerek var?
Cinnamon kullanıyorsun. Aynen.
Alıyorum telefonu. Ondan sonra iki dakika al. Ne bakacağım? Bir şey mi olmuş? Al. Açtım. İnternet açık. Al. Ne bakacağım buradan? Haberler mi? Haberler. Al. Baktım bitti.
Haberler mi haberler.
Ne gerek var şimdi?
Doğru, sen de haklısın. Sen de haklısın da ben işte tam böyle daha rahat oluyorum laptopta, ne bileyim. O klavyeye dokunmak falan filan daha rahat oluyor.
Ne ne gerek var? Ne yani?
İşte benim bilgisayar zaten genelde hep açık olduğu için hani açma kapama <laughs> derdim olmuyor.
Ya bir oyun oynamak için işte.
Ha, sağ ol anacık benim.
Oy- oyun oynamak için işe yarıyor.
Anaların kralı.
Onda sen gelirsen oynuyorum, sen yoksan oynamıyorum.
Ha lan ben de öyle valla.
Sarmıyor.
Tek başına sarmıyor. Tek başıma oynuyorum bir de gıcık oluyorum.
Sarmıyor ya.
Deli oluyorum ya. Harbi diyorum deli oluyorum. Vallahi deli oluyorum.